Merhaba arkadaşlar. Bugün Dreame D on Plus Gen iki akıllı robot süpürgenin e, kendisinden biraz bahsetmek istiyorum. E, az önce hem temizlik hem mop yaptırdım. Yan fırçasına baya biraz kıllar bulaşmıştı. Şimdi onları temizlemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar geçenlerde detaylı bir video çekmiştim. Bayağı bilgilendirme amaçlı. Ama maalesef videoyu düzenlemeye çalışırken bir şekilde hepsini tamamen sildim. O yüzden tekrar detaylı bir video çekmek için bu videoyu çekmeyi istedim. İnşallah faydam olur. Çünkü arkadaşlar bu yeni bir ürün. Bu sene çıktı. Dreame D on Plus Gen iki. Ee, şimdi bunun Gen iki demek aslında jenerasyon iki demek. Yani ikinci jenerasyon. Bunun sadece Dreame D on Plus olan ile arasındaki fark, e, Dreame D on Plus, e, dört bin ya da beş bin Pascal olması lazım. Unuttum. Ama Dreame D on Plus Gen iki altı bin Pascal arkadaşlar. Ve gerçekten şu anda günümüzde altı bin Pascal çok çok önemli. Bakın şu, şu kıllar, e, şu yan fırçaya dolanmıştı. Aslında biraz hem makineyi nemli bir bezle silmek istiyordum. Bir yandan da size bu makineyle ilgili biraz bilgiler vermek istiyorum. Ben alalı birkaç gün oldu. Makine aslında mükemmel. Yani ilk defa akıllı robot süpürge alıyoruz bu arada. Yani ben beş altı yıldır takip ediyorum. Ama almak birkaç gün öncesine nasip oldu. Ee, şöyle söyleyeyim. Ya bu makineyi mesela almamızın en önemli sebebi şu: çöp istasyonu olması. Yani çöp istasyonlu, e, makine gerçekten inanılmaz iş yükünü azaltıyor. Yani, e, ha gönül istedi ki su istasyonlu olan bir model alalım. Ya açıkçası yani durumum olsaydı gerçekten mutlaka ve mutlaka, e, su istasyonlu alırdım yani.
Aslında ha, ya çok enteresan. Şimdi arkadaşlar bu e, akıllı robot e, maalesef mopunu kaldıramıyor. Onu söyleyeyim. E, altı bin Pascal çekiş gücü var. Ya o konuda çok çok iyi. Yani süpürme için mükemmel. Ama mop işinde maalesef biraz angarya işi size kalıyor. Yani atıyorum iki odayı sildikten sonra işte sürekli işte mopunu çıkarıp pedini çıkarıp yıkamanız lazım musluk altında. Bayağı da uğraştırıyor. Ha ben ne yaptım? Ee, yaklaşık bir altı tane e, pet mop pedi sipariş ettim. E, kirlendikçe mesela makinede yıkanabiliyor bunlar. Ya bunun bir de en büyük bir dezavantajı e, su haznesi, su deposu yüz elli mililitre. Suyu şuradan alıyor. Şöyle dik tutuyorsunuz. Şuradan suyu döküyorsunuz. Ama içine asla ve asla kimyasal sıvı koymuyorsunuz. Bakın bu yaklaşık üç odayı temizledikten sonraki hali. Şu şekilde çıkarılıyor. Bakın. Şurada cırt cırtlar var. Şurada cırt cırtlar var. Şurada cırt cırtlar var. İçinde küçük bir motor var. Muhtemelen deterjanların eklenmemesinin sebebi bu motoru bozuyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sakın sakın kimyasal su eklemeyin. Sadece buraya e, hatta arıtma suyu koyarsanız daha iyi olur. Çünkü suyunuz kireçliyse zamanla içi kireçlenebilir, yosun tutabilir. E, mop şu şekilde arkadaşlar. Ben dediğim gibi altı tane daha sipariş verdim ve kesinlikle onları dönüşüm olarak makineye atacağım. Kısa modda yıkayıp kullanacağım. Yani kendim sürekli yıkamaktan artık gerçekten sıkıldım. Yani iki oda temizlendikten sonra işte suyunu ekle, işte mop pedini yıka falan. Durumunuz varsa arkadaşlar X yirmi Plus var mesela, Xiaomi X yirmi Plus. Fiyatları şu anda çok uygun hepsi burada da. yirmi bin beş yüz mü, yirmi iki bin mi o civarda. Ama onda halı algılama özelliği işte ayarlardan seçiliyor. Tahmini bir harita oluşturmanız gerekiyor. Onda da mesela bazı şikayetler falan var ama emin değilim yani ben. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Boşaltma yapmasına rağmen halen fırçada tozlar kalmış, görüyorsunuz. Şimdi aslında size kendi toz haznesinden çöp istasyonuna çöpü boşaltırken ki sesi dinlettirmek istiyorum. Hem bu şekilde e, gürültünün ne kadar çıktığını görmüş olursunuz. Aslında şu anda telefonumdan kamera çekimi yaptığı için şu anda onu bir durdurmam lazım.